Tamam, bugün onyx sunucuları başlıyor ve onyx sunucusuna girerken düşük eple neler yapabileceğini hiç düşündün mü? İşte sana bu videoda bunun cevabını vereceğim. Haydi gelin başlayalım. Köyünüze, köyünüze dönün. Artı al. Ton balığı bonusu. Hadi oğlum. Baba bu hayatta ya gariban olursun ya da akıllı olup neyse o şeyden. Uygar elime kılıcı aldım Uygar. dört yüz elli epi değerlendirmem lazım bir saniye. <laughs> Baba dört yüz elli ep.
Önemli.
Az para deyip geçmeyeceksin.
Kanka.
Geriye de tıklayamıyoruz oğlum. Ne oldu bu? Nesneyi çökertmişler. Daha yeni girdik. Sanki X P drop'u var fazladan ya. Bana mı öyle geliyor da?
Kanka şey ya. Ben şunu bir kes. Lan
Acaba ne alsam? Eee her yolun sonu selamettir. Ben de bu yüzden bir adet binek aldım. Ardından hırsız eldiveni almayı da ihmal etmedim. Asaletine bak be. Kadın sura mısın be? Hop baba büyülü silah. Hop yalnız, yalnız baba bir tane buna, bir tane şeye. Büyülü zırha, bir tane de dehşete. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Neden bunu yaptım?
niye öyle bir şey yaptın?
Büyülü zırhı da buraya koyduk mu? Hepsini yak. Yak. Yalnız baba. Neyse dur. Görevleri yapalım. Bir süre görevleri yaptıktan sonra metin avına çıktım. Çünkü biz sarı bayraktık. Sarı bayrakta çok fazla insan olmadığı için metin bulmak kolaydı. Zaten tüm bayrakların eşya drop'u aynı olduğu için mavi bayrak olmanın pek de bir anlamı yoktu. Pazar yerinin de ortak olmasının avantajıyla sarı bayrakta metin avlamaya başladım. Ulan dört yüz elli epim var, on beş epine güneş üstü aldım. Zalımsın hayat. Neyse dur. Güneş üstünü aldık baba. Bunu da yaktık mı? Şimdi bu, bu bende, bende burası, sıkıntı yok. Şimdi burası bende. Hadi oğlum bir bambu derisi ayakkabı be. Haydi be. Ne bileyim tatlı ayakkabı, bambu derisi ayakkabı, bir şeyler ver işte. Hayatımın kusuruna bakmayın kızlar. Aha ilk beceri kitabım. Üç yönlü kesme. Olur. Oğlum Bera var yanımda, lanetli kahverengi ayı bana dalıyor. Ulan o kahverengi ayıyı buraya getirenin. Ya bu Fatal'a düşecek ya her şey. Meymet'e düştü. Ya o lanetli kahverengi ayı oradan beni nasıl buldu ya? Babanın on sekiz K'sı var, dur. Ee, idareli kullanmalıyım. Bir tane savaş kalkanı, bir tane ağıt plaka, bir tane de kanlı kask. İşte tüm hikaye böyle başlamıştı. Tık. Anasının nikahı. Belirtmek isterim ki bu abartılı tepkiden sonra Gameforge beni duymuş olacak ki bir sonraki zırhımı basmayı başardım. Ardından tabii ki Uygar'la birlikte ikinci köye adım atmaya karar verdik. Aha nereye nereye? Geri dön. Ey, ey. Sana yazıklar olsun. Baba seti çekip geldi, sana yazıklar olsun. Hani birlikte otuz olacaktık.
Bir dakika dur. Her şeyimi basıyorum. Bekle. Oğlum sen beni ne zannettin? Çek. Çekme. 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 Okçu ağzıma sıçtı. Kanka dur. Kaça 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 oynayacağım. Okçu var arkada. Hilat hilat. Oğlum sen neden hiç hasar yemiyorsun?
Ben de.
He, bok yemiyorsun. Oğlum biz ne bok yiyoruz? Beyaz yeminlerde bizim şeyimiz...
Kanka bana bir tane marka lazım. Savunma markası lazım. Var mı? Nasıl?
E, git nesneden çek markayla. Bir süre boyunca ikinci köy üzerinde kasılmaya çalıştık. Tabii ki bir de becerimi on yedide master yapmayı denedim fakat olmadı. Haliyle elli E P bir de beceri sıfırlama kağıdı almak zorunda kaldık. Hadi oğlum basarsın oğlum. Haydi bakalım. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Hadi bir tane daha. Çok iyi. Giy bunu. Ay nesin sen be? Ulan bu artı beş kaç yank istiyormuş? on yank. Aha artı beş oldu. İlk fight'ım. Evet. Lycan serisinden önce buradaki adamları mı domaltmamız gerekiyor illa? Köyünüze, köyünüze dönün. Burası bizim mekan. Gel buraya gel. Baba iki sura V C. Aa, kanka bana vuruyorlar.
Koydu.
Ee, kalp at kalp. Bir de AK Parti yaptık mı ona? Yapamadım dur. Kanka tek pelorin sende mi var? Tek pelorin sende mi var? Kanka ölüyorum. Kanka! Ya oğlum benim çara ne yapmam lazım? Yukarıdan vahiy mi inmesi lazım? Bu neden vurum? Evet tamam vuruyormuş.
Al kanka. Al.
Abonos küpe, abonos küpe. Bu, bu artı basarız. Şunu da ver kanka. Şu an çok değişti defansım. altı defansla şu an burada daha fazla vururum muhtemelen. Oyda.
Hayda.
Kırık zırh parçasını da kardeşime iade ettim. E tabi bir yerlerimiz kaşınıyor. İlla riske girmemiz gerekiyordu. Haliyle zırhımızı basabilmek adına başlangıç el kitabı kasmaya gittik. Altıya bas. Dur daha gitmedim oğlum. Heyecan yapıyorum. Dur. Tuvalete gitme diye. Dur dur. Basacağım şimdi. Haydi bakalım. Artı altı geldi. Geldi vallahi. Artı altı üzerimizi de yaptık. Baba bu nedir böyle? Şu kadının asaletine bak. Tabi adı gariban olmasa daha iyiydi de. Kanka şöyle yapacağız. Burada kastığımızı e, satacağız satacağız. otuz olana kadar. Kasılmayı başarıyorduk ama garip bir şekilde iki kişi olduğumuzdan mı kaynaklanıyor bilmiyorum ama yavaş kasılıyorduk. Bunun için en azından orklar da otomatik avda dayanabilecek kadar Uygar'ın hesabını dizmemiz gerekiyordu. E ben de hep olmadığı için Uygar'ınkini diziyoruz, ne yapalım yani. Bu sebepten ötürü yirmi birinci seviye kasklarını almaya karar verdik.
Nihayet çarlarımızı otuzuncu seviyeye kasmayı başarmıştık. Buradan sonra ise ilk iş direkt olarak balık tutmaya başladım. Evet, ilk yapımızı tutmuş bulunmaktayız. Vatana millete hayırlı olsun. Şimdi gidelim abi, bunların hepsini satalım. Şunu da satalım, bunu da satalım. Liberal Demokrat Parti'nin dediği gibi her şeyi satalım. Ya bir altın su daha sattık da diğerleri satılmıyor. Kenarda dursun, sıkıntı yok. Şöyle bunları da koyduk mu? Bu ya bir e, ne alacağız? Tabii ki ne? Şöyle bir app kuponları ne kadarmış bakalım. Bir M falansa boku yedik. Aha abi app kuponu altı yüz. Aa, iki tane aldık. Dur oğlum bir tane daha alayım. Oğlum ne ara sattınız? yüz app'imi kastım. Enflasyona direnmek için app kuponu alıp şimdilik app kuponu olarak tutacağım. Bu altı yüz K ile de ninjalarımızın iç itemlerini hazırlayacağım. altı yüz K yeterli olur mu? Olmayabilir. Biraz daha balık tutalım abi. Baba Twitch droplarımızı aldık. Siz de Twitch'teki yayıncıları izleyerek droplarınızı alabilirsiniz. Twitch drop'uyla ne yapacağız? Ateş ankasını tık diye çekiyoruz. Oradan hemen bir ateş ankası. Ardından buraya geleceğim abi. Ninjama artı altı seti diziyorum. Şu an mesela ben Türk'üm.
Yok.
Ya oğlum ne benim ırkımı neden bana... Ya neden basamıyorum? Baba buna otuz ep vereceğime inanamıyorum. Kahretsin. Son paralarımı yatırıyorum. Umarım acısını çıkartırım. Map'in tam görselde gördüğünüz noktasına karakterimi bırak. Ve burada hedeflediğim kurt postu, kaplan postu, tahta ayakkabı ve bambu derisi ayakkabıları kasacaktı. İlk etapta kolyeleri açmadım. Sadece ayakkabı ve artı basma eşyaları kastı. Evet efendim, sabah hasılatımızı pazara koyuyorum. Sadece tahta ayakkabıları koymadım. yüz on üç K param var. Tahta ayakkabılara artı basmayı deneyeceğim. Kurt postlarını böyle koydum. Bambu derisi ayakkabıları bu şekilde koydum. Ayı safraları da çok fazla para etmese de koydum. Belki ileride satarız. Bence sabahtan toplamda beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir adet ayakkabı kasabilmişiz. Ayrıyetten bayağı bir kurt postu kasmışız. Bunların hepsini koydum. Kurt postlarının tanesi kırk beş K, bence gayet güzel bir miktar. Örneğin burası satılırsa bizlere dört yüz elli K getirecek. Bu ikisi toplam bir M ediyor neredeyse bu iki köşe. Burasını da sattığımızda işte toplamda burada bütün bunlar satılırsa iki buçuk üç M civarında bir para var bakalım. Buralar satılsın, satıldıkça app kuponu almaya devam edeceğiz. Ayrıyetten gidelim şunları bir Tahta ayakkabılarımızı deneyelim. Çok fazla paramız yok. Paramız oldukça tekrar deneyeceğim. Fakat ilk etapta bu şekilde bir deneyelim bakalım. Hepsini geçirebildiğim kadar geçireceğim. Ardından dün tutmuş olduğumuz balıkları da satmayı planlıyorum. Hepsi artı üç oldu. Artı dört. Eğer artı altıya geçirebilirsek tanesi bir M ediyor. bir buçuk M falan ediyor. Fakat artı sıfırları da dört yüz elli K falan, bayağı iyi yani. Şöyle artı beş, artı beş, biri yandı. Artı altıya deneyebiliyoruz en azından. Yandı. Sen yanma be. Hepsini yaktık. Sağlık olsun. Bayağı paramız gitti. Bu bölümlük bizden bu kadar olsun. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde yine yağma petiyle farma devam edeceğiz. Belki tatlı ayakkabıları direkt olarak satarım. Belki yine, e, riske girerim. Şu anlık paramız kalmadı. Fakat satılacak itemlerimizle birlikte bolca ep alabileceğimizi öngörüyorum. Bolca ep aldıktan sonra da o epleri satarak yine karakterlerimizi dizmeye yavaş yavaş başlayacağım. Metin iki kayıt linkimden kayıt olabilir. Aynı zamanda beni desteklemek için videoyu beğenebilirsiniz. Discord adresimize gelmeyi de unutmadıysanız kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.